Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu gördüğümüz ezme domates turşusunu yapıyoruz. Videomu izlemeye devam edin. Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi domateslerimle yine karşınızdayım. Bol bol domatesli tarifler geliyor bu ara. Gelecekte. Ezme turşu yapıyorum bugün annemle beraber. Burada 6 kilo domatesim var. 4 kilosu yumurta domates, 2 kilosu Çanakkale domatesi arkadaşlar. 3 adet de kapya biber kullanacağım. Her zamanki gibi burada domateslerimi robottan çekmekle başlıyorum. Arkadaşlar dondurucuma yapmış olduğum domates gibi kapya biberlerimi de buradan böyle bütün bütün atıyorum. Bunu da atayım domatesin peşinden. Domatesle beraber çekerseniz çok rahat çekiliyor. Şimdi domateslerimin artık son postasına geldim. Burada da bir baş sarımsağım var. Şimdi son postayla beraber domateslerimin içine bunları da atacağım. Beraber çekeceğim. Şöyle şuradan atıyorum. Sarımsaklarımı da çektim. Domates çekme işim bitti. Şimdi onu da leğenime alıyorum. 6 kilo domatesi, bir baş sarımsağı, 3 tane kapya biber çektim. Şimdi diğer lazım malzemeleri hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Tekrar merhaba arkadaşlar. Ben turşumun domatesini, biberini, sarımsağını çektim. Zaten beraber çektik. 6 kilodan büyük bir leğen ve küçük bir kap oldu. Malzemeleri sayalım. Yarım demet maydanozumuz var. İnce ince kıydık. Sirke kullanacağız. 1 çay bardağı zeytinyağı ve ayçiçek yağı karışımı kullanacağız. 4 yemek kaşığı toz şeker. 4 yemek kaşığı toz şeker. 7 yemek kaşığı da kaya tuzu kullanacağız. Yarım kilo da kıl biber doğradık ince ince. Evet, ezme turşumuzu yapmaya başlayabiliriz. Annem bana yardımcı olacak. Önce biberlerini döküyor.
Yerini koyduk arkadaşlar. Sirkesini koyuyoruz. Üzüm sirkesi kullanıyoruz arkadaşlar ezme turşu yaparken. Annem 2,5 bardak sirke kullandı. Ayçiçek yağını pay ediyor. Daha büyük bir kabınız varsa hepsini bir arada yapabilirsiniz. Toz şekerini ekliyor. Şimdi annem tuzunu koyuyor. Kaya tuzu kullanıyoruz. Domatesin renginin güzelliğine bakar mısınız? Kapya biber kattığımız için de bu kadar güzel oldu. Yarım demet de maydanozumuzu ekledik. Arkadaşlar turşumuz bu kadar. Değil mi anne? Bu kadar basit ama yemeleri doyamayacaksınız arkadaşlar. Yani kışa bile kalmayabilir. O kadar lezzetli oluyor. Acele etmiyoruz. Tuzu eriyinceye kadar bekliyoruz. Ara ara karıştırıyoruz. Tuzu eridikten sonra da su bidonlarımıza turşularımızı koyacağız. Yani su bidonuna koyma amacı iyi kapanıyor, hava almıyor. Hem de kışa daha çok var, bozulmasın. Rahat saklayın diye. Siz böyle kavanozlara da koyabilirsiniz. Şimdi annem biraz tuzuna bakacak. Ona göre ekleme yapabilir. Annem tuzunu az buldu. Bir kaşık, 2 kaşık ona kullandı. Bir kaşık da küçüğe. Yani 7 kaşık koymuştuk. 3 kaşık daha koyduk. Toplamda 10 yemek kaşığı kaya tuzu kullandık. Ama siz kontrollü koyun arkadaşlar. Her tuz farklıdır. Siz tadına bakarak kontrollü bir şekilde koyun tuzunuzu. Evet arkadaşlar. Şimdi biz bunu güzelce karıştıralım, bekleyelim. Tuzu eriyince doldururken yanınıza geliyoruz. Arkadaşlar bakın. Limon tuzu da ekliyoruz turşumuza. Onu unutmuşuz. Evet.
Turşumuzun içindeki malzemeleri ölmesin, diri bir şekilde kalsınlar diye limon tuzu ekliyoruz. Turşularımız hazır. Dolduruyoruz. Biz bu bidonumuzun dışını sabunladık. Temiz. Altına da böyle bir kap koyduk. Bunu bu şekilde dolduruyoruz. Bir huni alsak iyi olurdu ama artık geçmiş olsun. Bu şekilde dolduracağız arkadaşlar turşumuzu. Ve final. Gördüğünüz gibi ezme domates turşularım hazır. Kışın sofralarımızı renklendirecek. Gerçekten çok lezzetli. Yani kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum bu tarifi. Yapımı çok kolay ama lezzeti bütün diğer turşuları unutturacak. Gördüğünüz gibi 2 tane 5 litrelik bidonu doldurdu. Bir de böyle bir cam kavanozu doldurdu. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Sağlıklı, huzurlu, çoluğunla, çocuğunla İnşallah. Umarım bu tarifimi yaparsınız, denersiniz arkadaşlar. Düşüncelerinizi de benimle paylaşırsınız. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Beni izlemeye devam edin. Çok daha güzel domatesle yapılan turşular, kahvaltılık tarifler gelecek çok yakında. Arkadaşlar, kanalımı beğeniyorsanız abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bir dahaki videoda buluşmak, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.